Alkışlarla Tuğçe ve Ali Nail'i podyuma davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş,
Hoş bulduk.
Hiç belli olmuyor sizin de.
Evet.
Ne festivaline gidiyordunuz?
Motosiklet festivali, Kerpe'de.
Nasıl bir ortam?
Gidiyoruz. Ya açık kalan genellikle oluyor motosiklet festivalleri. Çadır, kamp işte kuruluyorlar. Genellikle bir gün veya iki gün kalabiliyorlar. Çünkü sürekli sirkülasyon oluyor. Yani Türkiye'den ve dünya dışından gelen insanlar çok fazla olabiliyor. Aynı kişileri çok fazla konaklatmak istemiyorlar. Çünkü geri gelen kişilere yer açılsın diye. Orada da e, genellikle buff işte satın alırlar. Ben de sizlere hani orada düşündüm.
Buff mı getirdiniz?
Evet. Vural Bey ve, ve kırmadı beni.
Ben de getirdim, benim de payım var.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Dünden beri hediyeler.
Hocam
Tek başına.
Vural mı?
Mavi üstüne bir şeyler var mı orada
Kim?
Hep tek
çocuğum?
Kim verdi?
Bari kullanabileceğim.
Kim yolladı bize Fatma?
Şunu al, bu daha mavi. Şu var.
Fatma.
Çünkü hepsi her şeyi kullanır belki.
Ya Fatma, niye Fatma diyorum ben? Tuğçe.
Efendim?
Kim verdi? E, Vural Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Vural Bey.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ettim.
Ben bunu alayım.
Tamam.
Teşekkür
Rica ederim.
Sade. Çok güzel. Belki bir kombin yaparım burada ben bunlardan.
Ya buff'ları e, İvan Hanım işte boğaz için bizde de var. İşte burnu falan boğaz kapatmak için, saç aksesuarı için, işte bilekleri için kullanılıyor fazlasıyla.
evet.
Dün güller, bugün buff'lar.
Ben bunu kalem etek diye giyerim biliyor musunuz?
oh.
Giyeyim ben de. Evet.
Peki fiyatları alabilir miyim?
Ee, şöyle, Ya ben söyleyeyim kendiminkini, sonra Tuğçe söylesin.
şöyle yapalım. Tamam.
Benimki otuz bin lira e, komple bununla beraber.
Bir daha söyle.
otuz bin T L.
Şu ağzındakini çıkar bir daha söyle.
evet, otuz bin T L, evet.
otuz bin lira.
Ne?
Ne? Podyumun gördüğü en pahalı e, kostümü giyiniyorum.
Yani.
Evet.
otuz bin T L tabii ki. E, komple her şeyle beraber ama Tuğçe'nin e, arkadaşı tanıdığı, daha önce alışveriş yaptığı bir yer olduğu için bize bunları e, beş yüz liraya verdiler.
beş yüz liraya verdiler.
Hiç otuz bin
Şöyle söyleyeyim.
Ehliyetim var, gidiyorum
Şöyle söyleyeyim Gülşah Hanım, benim sürekli zaten Kadıköy olunca ve festival olunca motosiklet e, sürdüğüm için Ali'ye de söyledim, dedim ki böyle bir fikrim var. Ee, hani dükkanda var tanıdık, rica edeceğim hediye etsinler. Normal ikisi yani komple bot, işte tulumlar, e, aksesuar işte bunlar elli beş altmış bin T L.
altmış bine tekabül ediyor.
Bayağı demek ki, E, pahalı bir
bine falan tekabül ediyor.
evet.
spor.
Evet.
Tamam biliyorduk onu da.
Gülşah Hanım gerçekten
bu kadar pahalı olduğunu.
Yani altmış bin liralık şeyi size hediye ettiler.
Evet, ya, evet hediye ettiler.
Ay ne olay
Ya Mehmetciğim sana mı hediye edecek? Sana, sen, sen mi bunu taşıyacaksın?
Bu biraz mini etek.
Mini etek.
Ettiler kardeşim demek ki.
evet, Sen bırak şimdi altmış bin lirayı.
Etmişler görüyoruz.
Şu anda neydi bu, buff mıydı?
Buff.
Şu anda buff satış patlaması yaşıyor.
Tişört olarak, teknik olarak her şekilde kullanabilirsiniz.
Evet, teşekkür ediyorum.
otuz beş bin liralık aşağı yukarı sen üzerindeki otuz otuz beş bin liralık bir kombini hediye beş yüz lira verdi.
Evet.
Sen, seninki de o kadarlık.
Evet.
Rüya gibi.
yetmiş bin lirayla karşımızda duruyorsunuz yani.
Ya şöyle söyleyeyim Seray Hanım, hani burada da motosiklet izleyen insanlar olabiliyor. Şimdi büyük racing makine kullanan insanlar işte ucuz maliyetli kask alıyorlar ya da kıyafetlerini çok fazla önemsemiyorlar. Aslında canlarını e,
Çok önemli.
Hayat kurtarıcı bir şeyler
Evet, Mesela şu omurilik olsun, işte dirsekler olsun, ayakkabı olsun çok önemli aslında.
Sende var mı Tuğçe?
Evet, hepsi.
Her şey var. Baksana düşse de şu dizde de bir şey olmaz.
Hayır hayır canım. Normal sen kullanıyorsun ya.
Var var, hepsi var.
Kendin aldın.
Hepsi var. Tulum var, mont var.
Kız nasıl aldın o kadar pahalıya?
Yani çalışıyordum, hostes.
Yapacak bir şey yok.
Evet, sonra turizmciydim.
Şeyi.
Bu tim de var.
Peki şu kafanıza geçirin bakayım o kasklarınızı da.
Ya on bin lira verilmiş ki geçirelim artık. Evet.
Bir görmek istiyorum.
Geçirebilirsin.
Ama girmiyor kafana, o ne olacak?
Geçiyor, geçiyor.
Bir tam şeyde.
Şu eldivenleri de çıkarayım.
Ya düşmesin o.
Yani çok şıksınız bu arada. Kıyafet, bir sürü motorcu kıyafeti gördüm ama bunlar gerçekten çok şık parçalar.
Teşekkürler.
Şunu açar mısın? Boğuldum.
Bir de motorla girseydin Tuğçe buraya.
Ya ben düş- Düşündüm Seray Hanım aslında ama hava karlı.
Ali Nail'i arkana alıp o şuradan.
O yüzden ee,
Mehmet pardon, kavanoz mu tutuyorsun? Ne top mu çektireceksin?
Ya on bin lira düşer düşer.
Pahalı diye böyle. Sen de
korkuyor.
Mehmet korkusun.
Ya ben motoru getirelim çok istedim ama hava yağışlı diye Tuğçe getiremeyiz dedi.
Şahane, kask, muhteşem renkler.
Yok hava bu, evet dışarıda kar yağışı varken öyle bir şey olmaz.
Ama şurada önünde bir poz versek çok güzel olurdu.
Islak zaten yerler ıslakken motor kullanmak çok zor, çok tehlikeli bir şey.
Başka bir sefere. Evet, gibi kayıyor.
Aman dikkat. En üstadlar bile kaza geçirebiliyor. Hatta üstadlar daha çok kaza geçiriyor. Evet çok havalı duruyorsunuz. Ben size ne yorum yapayım şimdi?
yetmiş bin lira yorum yapayım.
yetmiş bin lira kombine ne yorum yapayım burada?
Direkt ona yorum.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Teşekkür
Teşekkürler.
Gerçekten. Uğurkan da burada buffları değiştirdiğini farkında.
Şu daha uydu bana.
Peki canım. Tamam.
Çıkartayım mı?
Çıkarın.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk hocam. Çok affedersiniz.
Şimdi tabii ben bu kıyafetlere hiçbir zaman yorum.
yetmiş bin lira fazla geldi.
tozları Döküldü.
Evet.
Bitti. Öksürüğünüz tamam. Yoksa su getirelim çocuğum öksürmeye devam ediyorsan. Evet. Buna benim söyleyecek bir şeyim yok. Bu normal profesyonel kıyafetleri gitmiş yetmiş bin liralık nasıl aldıysanız ya mümkünü yok aslında. Ve ben hep şöyle düşünüyorum. Şimdi benim buna tam puan vermeme diye bir şansım yok.
Estağfurullah hocam.
Ama yetmiş bin liralık bir kıyafet. Muhteşem duruyorsunuz.
Çok iyi
Ali Nail, sen olay duruyorsun mesela.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Artık ben böyle geziyorum biliyorsunuz.
Olay, yes, sokaklarda. Muhteşem. Geldiğinden beri bakıyorum orada hep sana. Çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
Sen de çok o saçlarına yaptığın espriler ama Şimdi bizimkiler de hediye alıyordu ama aldıkları hediyeler üç bin, iki bin beş yüz, beş bin.
Hiç yetmiş bin liralık hediye Çok rahatladım ben şu an. Bir gelinlik çok pahalıydı o kadar. Gelinlik giydiğimiz sıra.
Şimdi ben burada yani normal vermek istediğim beş, arkadaşlarıma bakmak istiyorum. Onlar da konuşsunlar. Onlar da beş veriyorsa ben size beş vereceğim. Ee, ama yetmiş bin liralık hediye bu yani hiç, muhteşemsiniz bir kere yani.
Bir de çok şıklar ya. Yani bir sürü motorcu kıyafeti var. Bunlar çok şık.
Ya orada inanılmaz hani bir sürü seçenek vardı.
Böyle değil, bu farklı.
Biz o kadar zor denedik, çıkardık bunları.
Sana bu nasıl yakışmış biliyor musun?
Ben bunu son dakika seçtim bir de daha farklı bir şey alıyordum.
Rengi
Bunu gördüm, dedim ki ben eski bu çok retro bir şeymiş üstündeki deri ceket. Ha ben bunu istiyorum dedim, altına da bunu uydurduk. Bunlar takım değil bu arada.
ve sana o da sana yakışırdı Tuğçe.
Bu tulum o takım.
O renk de sana çok yakışırdı.
Hocam şöyle bir şey var. Normalde bu tulumun kırmızı rengi bende var ama kilo aldığım için olmuyor. Bana da hediye ettiler. Sürekli oradan alışveriş yapıyordum. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Çok iyi görünüyor.
Tulumu hediye ettiler.
Bu tulum, bu atlı üstlü İvan'ın.
Ay şahane. Biz de
Bu tulum.
Benim ceketle.
teşekkür edeceğiz onlara senin için.
Ben vallahi motor ehliyeti aldım.
Tamam.
Ona göre.
Tamam, isterim.
Kullanabiliyor musun?
Kullanıyorum tabii.
Sen dört tekerlekli motor kullanıyorsun.
Ama çok hızlı gitmiyorum. Hayır hayır, bayağı aldım ya. iki yüz elliliye en, en birincisi A, A
Oo.
yüz yirmi beş, yüz yirmi beşlik mi var?
sınıfı. Evet.
iki yüz ellisi ise.
Hayır, iki yüz elliliye bir üstünü aldım.
Yani ben bayıldım <laughs> ama puanımda resmen açık açık onları arkadaşlarımı bekleyeceğim.
Teşekkürler.
Evet Gülşah'ım.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hiç anlamadığım bir şey bu benim. Hiç hayatım boyunca merak da duymadığım bir şey. Bilmiyorum. Sen bir kere inanılmaz iyi duruyorsun Tuğçe. Ee, üstündeki çok güzel bir parça ve bunu bu şekilde e, motor kullanırken kullanıyorsanız ben bunu günlük hayatımda da giyer çıkarım yani, çok şık.
Leoparlı falan.
Yok, leopar falan değil. Leopar bunu bozar yani. Hiç onun işin esprisini bile ya- yapmayalım. Ee, çok çok güzel bir parça çünkü üstündeki. Ama dediğim gibi çok anladığım bir şey değil ama size baktığım zaman evet belli ki bir e, ne bu motorcu festivali mi oluyor?
Aynen, motosiklet festivali.
Yani motosiklet festivali. Ee, sen de çok iyi duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Sadece şu an Şirin Baba'ya benziyorsun. Masmavi gözüküyorsun.
İlk yaptığımda güzeldi rengi ama çok kalitesiz bir...
Evet, ilk yaptığında kaskı çıkarttığında oldu.
Evet.
Şu demin seni içeride gördüğümde nefissin, beğendim ben seni.
Evet. Teşekkür ederim.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Motosiklet Festivali.
Hoş bulduk.
Brım, brım, brım. İnanılmaz görünüyorsunuz. Ben bayıldım.
Teşekkürler.
Üzerindeki kıyafetlerini ben bayıldım. Tuğçe, senin saçlarının, o degrade boyadın, tam o havaya kendine, festival havaya da e, şeyde yarattın.
Teşekkürler.
Boflarınız güzel. Zaten tulumlar, cek, ceket tulumlu yoksa?
Yok, bu sadece düz tulum.
Senin de tulum.
Aynen.
Benimki ceket pantolon.
Yani o da senin, yani belki e, yani şeyde e, daha böyle bir renkli bir şey olabilir ama bence böyle de cool. Yani kask zaten renkli olduğu için tamamlıyor.
Bir de buff'ları aldım.
Evet. Ali, bayıldım. O yani olursa ben böyle bir şey alırım mesela kendime.
Teşekkür ederim. Ben de sanırım.
Bu e, şey renklerde çok böyle çarpıcı ve şeyde gözü alıcı. Ee, bakarım yani şeyde motosiklete bakmam yani elbiseye bakarım.
Ee, yetmiş bin T L, evet, yapacak bir şey yok zaten, bu tarz şeyleri maalesef pahalı ve e, herkes almayabilir.
Evet.
Ama ben fiyatı bakmayacağım şu anda. Ben sizin seçtiğiniz e, kıyafetlere ve e, konseptiniz e, bakarım puan verirken. E, güzel oldunuz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ya insan zaten bu kıyafetleri görünce motor kullanası gelmiyor mu?
Evet.
<laughs> Benim geldi şu an.
Direkt.
Evet Tuğçe beş.
Ben onlara bakacağım demiştim. Ben fiyatlar için tereddütteydim ama normal olarak muhteşemsiniz, söyleyecek bir şeyim yok.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Hiç o konulara girmedikleri için artık ben o konularla ilgili kimseye de bir şey söylemeyeceğim. Evet, beş.
Teşekkürler hocam.
Hayatım çabalamışlar.
Tuğçe beş.
Teşekkürler Gülşen.
Okey, ben bunu söyleyeyim de
Beş.
Teşekkürler.
rahat edeyim.
Ali Nail beş.
Teşekkür ederim.
Evet Ali Nail, beş tabii ki.
Teşekkürler.
Beş.
Teşekkür ederim. Harika.
Alina'yı beş.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Selamlar, teşekkürler ayrıca bunlar için de.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bütün bu iş özel bir iştir. Motor festivalindekilere de ellerimizi sallıyoruz. Bütün motosiklet kullananlara.
Bütün kuryelerimiz öpüyoruz.
Ya evet.
Bütün motosiklet kullananlara.
Bütün kurye arkadaşlara selamlar iletiyorum.
Sen niye selam yolluyorsun?
Aynen.
Biz selam gönderiyoruz.
Bir içimden geldi. Erken geliyorlar.
<laughs> Tamam hadi geç. Rabia gel. Adnan gel. Tanıyamadım seni.